Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere adınıza bir şirket açılmasını nasıl engelleyebiliyoruz bunu anlatacağım. E-Devlet T.C kimlik numarasını kısıtlama özelliği olarak da adlandırabiliriz bunu. Yani kötü niyetli insanlar sizin adınıza bir şirket açabiliyorlar TC kimlik vasıtasıyla ya da bir şirkete ortak yapmış oluyorlar sizi. Peki bu kısıtlamaları nasıl yapıyoruz? Biliyorsunuz ki çok uzun süredir E-Devlet videolarıyla ilgili videolar yaptık. Şimdi şurada görürsünüz, kanalıma girdiğiniz zaman şurada E-Devlet Hizmetleri adı altında gördüğünüz gibi yaklaşık 30 tane videomuz mevcut. Buradan tüm konulara da ulaşabilirsiniz. Bunu zaten açıklama kısmında vereceğim. Öncelikle bizim bir E-Devlet şifresi elde etmemiz gerekiyor. Bunu da E-Devlet şifresini nasıl elde edebiliriz? Ana sayfamda zaten videoda göreceksiniz. PTT'ye gitmeden E-Devlet şifresi nasıl alınır? Tabii ki bunun şartları da var. Videoyu izledikten sonra zaten bunun detaylarına ulaşacaksınız. Daha sonrasında E-Devlet'imize girdik diyelim. Buradan öncelikle kurumlar kısmına tıklamanız gerekiyor. Kurumlara tıkladıktan sonra şuradaki tüm kurumlar içerisinden T ile başlayan kısma tıklıyoruz. Buradan Ticaret Bakanlığı'nı bulmamız gerekiyor. Evet, Ticaret Bakanlığı'na da tıkladık. Gördüğünüz gibi burada yeni bir özellik var. E-Devlet'e gelen yeni bir özellik. Ortak yetkili olunmasına yönelik kısıtlama işlemleri demiş. Gördüğünüz gibi tıklıyoruz buna. Gelen ekranda neler var bakalım. Öncelikle daha önce bir başvuru yapmadığım için böyle bir uyarı veriyor bizlere. Yeni başvuru düğmesine tıklayarak başvuruda bulunabilirsiniz diyor. Üst tarafta da zaten şurada notumuzu bırakmış. Bu hizmeti kullanarak kişiler Mersis'te kimlik numaraları üzerine kısıt koyarak iradeleri dışında şirket veya işletme ortağı yetkilisi olarak eklenmelerini engelleyebilmekte. Daha sonra da istersek bu kısıtı da kaldırabiliyoruz. Bu sağ taraftan yeni başvuru seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra kısıt türü olarak bence ikisini birden, madem kısıtlanacaksa ikisini birden yapmanız lazım. Hem yetkili olarak hem de şirket ortağı kısıtlaması olarak ikisini de işaretleyebilirsiniz. Daha sonrasında burada devam et butonu var. Tabii ki buradaki uyarıları da okuyabilirsiniz. Devam et butonuna tıkladığınız zaman en son olarak sizden bilgilendirme metni çıkacak. Bu metni onaylamanızı isteyecek. Yine burada dediğim gibi açıklama var. Onu da okursunuz. En sonunda da yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum, kabul ediyorum şeklinde buradaki tik işaretine basarsınız. Bu şartı kabul etmediğiniz takdirde işlem devam etmeyecektir. Devam et dediğiniz anda da bu kısıtlamayı yerine getirmiş olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı unutmayınız. Abone olursanız sevinirim. İyi günler.